Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir falla karşınızdayım. Umarım niyet, istek ve arzu enerjimizin hepsi evrenden bize güzel olarak geri gelir. Güzel cevaplar alırız. Hayatımızla ilgili ufak da olsa bilgiler alabiliyorsak ne mutlu bize diyorum. Ve bakalım bugün falımız bize neler diyecek. Bugün nasıl geçecek diye şöyle bir totem yapalım mı? Bakalım. Şöyle açtığım zaman. Ee, çok fazla telveli içmişim bugün kahvemizi. Çok bastırdığınız sıkıntılarınız var ya. Yani böyle hepsini içeriye içeriye bastırmışsınız. Bir taraftan diyorsunuz ki ama benim içimi rahatlatmam lazım. Hem bastırıyorsunuz hem rahatlatmaya çalışıyorsunuz. Bugün bir kişiye takılmışsınız. Bu kişiyle alakalı olarak sanki başka bir insana bu kişiyi anlatıyorsunuz. Kalbinizi kırmış, biraz üzmüş, biraz yormuş. Hatta e, e, arkanızda bırakmak istiyorsunuz ama bırakamıyorsunuz. Böyle bir gün yaşayacaksınız sanki. İçimden geldiği gibi size yorumlamaya çalıştım. Biraz farklı olsun dedim. O zaman bakalım geçmişte bugün neler yaş- geçmişte bugün diyorum. Geçmişimizde neler yaşanmış, bugün neler var hayatımızda ve önümüzdeki süreçte neler yaşanacak. Şimdi böyle kaba kaba tabirlerde biraz bulunmak istemiyorum. Ben galiba anlatımda bazen <laughs> zorluklar yaşıyorum. E, ikili ilişkiler çıkıyor bir kere. Geçmişte yaşadığınız ikili ilişkilerle alakalı çok gelgitli bir süreç geçirmişsiniz. Bu süreçte çevrenizdeki insanlardan da zaman zaman olumsuz kelimeler duyarak aslında bunları duymazdan gelmeye çalışmış. Karşınızdaki insanın değişeceğini, düzeleceğini bekleyerek bir süreç geçirmişsiniz. Karşınızdaki insan e, ayakta duramıyor. Ayakta duramamasının haricinde, yani hayatında bazı şeyleri düzene sokmamış ama hala da ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım diyerek atıp tutan, aslında zamanında sizi kandıran bir erkek olarak çıkıyor. E, bu kişinin hep bir beklenti içinde olduğunuzu görüyorum. Sanki evet düzelecek, evet bir şeyleri yapacak, evet bir şeyleri başaracak, biraz zamana ihtiyacı var. Biraz, biraz, biraz diyerek sevginizi kollamaya çalışmışsınız. Bu kişide S harfi görünüyor. Ee, aranızda zaman zaman e, ufak yollar, yani ufak ayrılıklar söz konusu olmuş. Ama dediğim gibi arkanızda durup da bu iş olmaz kızım, bu iş olmaz arkadaşım, boşu boşuna sabrediyorsun diyen insanlar da sizi takip etmişler. Bu kişi zaman içerisinde artık olumsuzluklarla alakalı olarak gözünüzde yavaş yavaş küçülmeye başlamış ama kopamamışsınız. Yani son kopma noktası olarak yaşadığınız ayrılık sizi çok fazla yani üzmüş, derinden üzmüş. Hatta taşınma, uzaklaşma, benim bu işi bu şekilde burada durarak bunu atlatamam dediğiniz süreçler var. Bu süreçlerde çok yorulduğunuzu görüyorum. Hatta böyle sanki elinizi havaya kaldırmışsınız, bir dua, bir dilek beklentisi içerisindesiniz.
Elinizde olan küçücük bir şey var. Bunun üzerinden böyle bir dilek dilemeye çalışıyorsunuz. Şimdi bu küçük şey de böyle bir taşa benziyor. Hani enerjimi düzgün kullanayım, düzgün şartlarda düzgün şeyler dileyeyim ve bana olumlu gelişler olsun diyerek niyetlendiğiniz, yalvardığınız güzel süreçleriniz var. Aslında bu yalvarış ve yakarışlarınız bir süre sonra karşılık bulmuş, biraz daha rahatlamış, biraz daha bu sıkıntılarınızı geçmişte bırakmış olarak çıkıyorsunuz. Bugün için bu kişiyle ayrılmış olduğunuzu düşünerekten konuşacak olursam, geçmişte ama hala daha kafanızın bir yerlerinde zaman zaman hatırladığınız, ne yapıyor acaba dediğiniz bir kişi olarak çıkıyor hayatınızda. Bugün için diye devam <laughs> edeyim, ben orada bıraktım ama bugün için karşınızda bir insan var ama sanki bu insanı aşıp başka bir insana geçmek istiyorsunuz. Yani bu karşınızda duran kişi, bugün size yakın olan kişi sizi fazla cezbetmiyor aslında. Sizin kafanızda başka birisi var. Bu kişiyle alakalı bu Nisan ayı sonuna kadar sanki ara ara böyle bir araya geldiğinizde bir bakışma, bir flört hali söz konusu olabilir. Aslında aranızda güzel bir elektrik görüyorum. Karşı taraf da sizden hoşlanıyor. Bu konularla alakalı Mayıs başında bazı kararlar alınması mümkün olabilir. Gene bu Nisan ayı için söyleyebileceğim, arada kalmış, yani sizden hoşlanan ama sizin çok hoşlanmadığınız insanla alakalı da size sıkıntı yaratacak bir konu olabilir. Çünkü bu kişi e, hep bir şekilde önünüze çıkıyor sizin. Biraz takılmış bu kişi size. Yani bugün diyor ki tamam vazgeçiyorum, olmuyor, anladım, tamam diyor. Sonra bir hafta iki hafta sonra gene karşınıza çıkıyor. Gene aynı şekilde diyor ki ya olmaz mı? İşte biraz konuşsak, biraz takılsak der gibi böyle saplantılı bir kişinin peşinizde olduğunu görüyorum. Siz bu kişiyle ilgili net olarak Mayıs başına yeter artık, sen yoluna ben yoluma diyeceksiniz. Önünüzde duran güzellikleri, önünüzde duran Mayıs ayı için söylüyorum, güzellikleri görmekten kaçınıyorsunuz. Önünüzde kocaman bir taş, tam gözünüzün önüne koymuşsunuz bunu. Hayatınıza devam ediyorsunuz ama sadece bu taşı görüyorsunuz. Yani içimdeki bu acı beni ben yapıyor mu acaba sorusunu kendinize sormanız lazım. Çünkü bu taşı sıkıntılarınız olarak değerlendiriyorum. Önünüzden çektiğiniz zaman aslında hayatın çok daha güzel ve temiz olduğunu göreceksiniz. Yaşamış olduğunuz sıkıntılarınızdan dolayı adımlarınızı böyle çok hızlı ve net atamıyorsunuz. Yani ben bugün yaşayayım, sanki bugünkü olan e, süremi doldurayım, yarına başlayayım der gibisiniz. Bir ay sonra şunu yaparım, iki ay sonra bunu yaparım, bununla konuşurum demediğinizi görüyorum. Mayıs ayında bu konuda güzel bir gelişme yaşayabilirsiniz. Artık bir kendinizi böyle silkelediğiniz bir süreç gibi duruyor. Hatta bir yakın arkadaşınızın sizin yanınıza gelerek hadi gel şunu şunu yapalım, şuraya yola gidelim, şunu, şunu da yapsak mı Ki bunları sorarken çekinceli davranıyor. Yani sanki hayır diyecekmişsiniz gibi düşünüyor. Başında biraz çekimser olsanız da sonrasında bu sevdiğiniz arkadaşınızla zaman geçireceksiniz. Bu Mayıs ayı başlarında geçirmiş olduğunuz zaman size keyif verecek. Sonrasında insanlarla bölüm bölüm e, keyifli muhabbetler yaptığınızı görüyorum. Yani Mayıs ayında aslında biraz açılacaksınız, biraz rahatlayacaksınız. Şimdi e, burada bu konudan tamamen farklı kesilmiş, atılmış bir erkek görüyorum. Bu erkeğin arkasında iki kişi var. Bir tanesi bakmakla yükümlü olduğu, diğeri de o bakmakla yükümlü olduğu kişiden dolayı yanında olan birisi. Yani bu adam evli, bir tane çocuğu var, yanında da karısı var. Yalnız karısıyla arası uzak. Yani sanki çocuktan dolayı karısıyla konuşuyor. Hemen karşısında bir kişi var. Bu kişinin de e, hayatında bazı sorumlulukları var. İki çocuk gibi görünüyor. Bunları sırtına almış, eş diye bir şey yok. Bu adamla bu kadının görüştüğünü görüyorum. Yani sizin bugün bir çocuğunuz ve uzak olduğunuz bir eşiniz var. Karşınızda da boşanmış bir kadın görünüyor. Bu kadınla aranızda bir konuşma, bir görüşme özellikle Mayıs ayında gerçekleşecek. Bu görüşmenin bana bir katkısı var mı? İleriye dönük olarak hayatıma bu insan girecek mi derseniz bu insan zaten sizin hayatınıza girmek için çabalayacak. Yani siz, sizin için yapması gereken, atıyorum siz bir yapacaksınız, o size üç yapacak. Bu şekilde bir bayan karşınızda duruyor. Neden? Çünkü kendi sorunları, kendi dertleri aslında var ama kendi sırtını dayayacak ya da omzunu, başını yaslayacak bir eş ya da bir sevgili arıyor. Bu konuda siz onun karşısındasınız. Siz daha gelecek düşünüyorsunuz. Bu kadın size verici. Hani gelecek olursa olur ama ben seninle mutlu olmak istiyorum diyor. Haziran ayı bu kişiyle birlikte olabilirsiniz. Bu birlikteliğim huzurlu mu olur, mutlu mu olur derseniz aslında huzurlu olacak. Eğer dışarıdan insanları bu ilişkiye katmaz iseniz. Çünkü dışarıdan tepki aldığınız bazı süreçlerde yaşamanız çok mümkün. Aslında bu fal sahipleri geçmişten bugüne getirdikleri, bugün de kafalarını karıştıran konularda Haziran ayı itibariyle e, kurtulacaklar. Haziran'da daha net, daha kararlı, daha olgun fikirlerle hayatınıza devam edeceksiniz. Haziran'ınızın çok daha güzel geçeceğini görüyorum. İkilemde kaldığınız konularda karar verilecek bir kere. Gitmek istediğiniz bir yer var, buraya gitmek için adımlar atacaksınız. Bir birikmişiniz olmasa da bir yerden bulup ne yapıp ne edip bir yol açacaksınız ki bu yol sizi çok rahatlatacak diyebilirim. Bakalım fincanımızda neler var? Şey fincanımızda diyorum, tabağımızda neler var? Çevresi bol olan insanlarız. Çevremizde insanlar çok fazla.
Çok fazla insanın üzerinde yükünüz, yük taşıdığınızı görüyorum. Bakın burada bir görselimiz var. Adımlarınızı tepe tepe, yani bir dağı, sıkıntılı bir dağı aşmak için sırtınızda o kadar çok insanın yükünü almışsınız. Bakın hepsi sırtınızda. bir, iki, üç, dört, beş, beş kişi. En az beş kişinin yükünü sırtlanmışsınız. Yolunuza devam ediyorsunuz. Özellikle Boğa, Oğlak, Başak Burcu on beş rakamının da yanında olduğu bir süreç olarak görünüyor. Şimdi şuraya kadar şöyle elimle keseceğim. Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran'dan sonra bakın gene burada da çıkış var. Haziran'a kadar karışık süreçler geçeceksiniz. Arada çok mutlu olacağınız, gözyaşı dökeceğiniz güzel e, konular da var. Ama aile konularında özellikle taşımış olduğunuz yüklerin rahat, yani gene devam ediyorlar üzerinizde olmaya ama en azından daha rahatlamış, daha bilinçli, daha önünü görür bir şekilde, hatta tepeye de yaklaşmış olarak yolunuza devam ettiğinizi görüyorum. Bugün iş konularında Mayıs, e, Nisan, Mayıs ayı çok kapalı, ben ne yapacağım, ailemle ilgili sorunları nasıl aşacağım dediğiniz bir süreçte eşiniz bir yerde, siz iş konularında bir yerde ve aranızda olabildiğince sorun görünüyor. Bu sorunların aşılması da yaklaşık olarak bir buçuk, yani Mayıs on beş gibi iş yerinizdeki açılımlarla birlikte hanenizde de bir aydınlanma söz konusu. Tam olarak değil. Neden? Çünkü buradaki işlerinizin bir süreci var. Hani e, alamadığınız paralar varsa bunları burada alacaksınız. Yapamadığınız işler varsa bunları burada yapacaksınız. Ve bunların dönüşleri size gene Haziran'da geleceği için Haziran'dan sonra ailenizde çok daha rahatlamış olarak çıkıyorsunuz. Alamadığınız paralar burada görünüyor bakın. Araba ile ilgili bir sorununuz var. Bu sorunu çözmeniz lazım. Bir şeyleri yapılmamış sanki, araba karanlıkta duruyor. Bu çizgiyi ben çizdim ama bunu ben bunu ben çizmiştim. Ee, yakın zamanda e, sorunlarımızı aşmak için uğraşacağız arkadaşlar. Aileye yansıyan parasal konular var. İşte de yavaş giden işler var. Bundan dolayı sıkıntılar yaşıyorsunuz ama Mayıs on beş bakın bir, bir buçuk ay. Ondan sonrasında çok daha rahatlayacaksınız. Bazı işler tıkır tıkır işlemeye başlayacak. Güzel gelişmeler olacak. Biraz sabretmemiz gerekiyor. Dönem sabır dönemi. Zaten göksel olarak da Plüton'un sert etkileri var. Bunları biraz yaşayacağız. Bunları yaşamak zorundayız. Bunlar bizim bu dönemde doğduğumuz için kaderimiz aslında. Bu kaderi yaşayacağız. Bunların hepsinden kurtulacağız. Daha güzel günler bizi olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yani yarın yeniden görüşürüz.